Baby, squeeze me oh so tight.
Herkese merhaba arkadaşlar. dokuz Eylül iki bin yirmi iki bugün. Dün ya da dün değil galiba ama olsun. Dün ya da ondan önceki gün. Belki ondan önceki gün bile olmayabilir. Neyse. Ha, yani yakın zamanda açıklandı yurtlar. Ee, açıklandığı için ben yavaş yavaş yurt hazırlıklarına başladım. Bir tane checklist yaptım. Aşağıda e, aynı checklisti size bırakıyorum orada. Oradan Notion'unuz varsa oraya duplicate yapıp oradan da kendiniz işaretleyebilirsiniz. Yani kendiniz de kullanabilirsiniz o şeyi. Örneği. An itibariyle
A few moments later.
An itibariyle dışarı çıkmış bulunmaktayım arkadaşlar. <laughs> Ee, şöyle ki ee, kartım gelmiş. Dolayısıyla onu almak için heyecanlandığımdan dolayı hemen çıktım. Şimdi bankaya gidiyorum kartımı almaya. Sonra akşam saçım ne? Sonra markete bir şeyler almaya gideceğim. Sonra bir yerde indirim var, oraya gidebilirim belki ama emin değilim, belki üşenirim. Bilmiyorum. Ama şimdilik bankaya gidiyorum. Bayağı bir bekledikten sonra kartımı aldım. Çok heyecanlı. Şimdi o gideceğim yere gitmeye karar verdim. Dolayısıyla gidiyorum. İndirim var çünkü belki lazım olan bir şey çıkar falan. O şekilde. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Çok çekemedim. Neden çekemedim? Panik oldum biraz. Yetişmem gerekiyordu. O yüzden market alışverişimi de yaptım. Ve artık eve gidiyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ani bir kararla e, Point Bornova'ya gitmeye karar verdik. Şimdi gidiyoruz. Güncelleme yapıyoruz arkadaşlar. Burada istediğimiz yokmuş. Ee, sağ olsun oradaki abi de yardımcı oldu. Şimdilik hani nereye gittiğimizi bilmiyorum ama yakın, yani olan bir yere gideceğiz. Bakalım.
Arkadaşlar Hilltown'a geldik. Yani sorduk, daha doğrusu söylemeyi unuttum. Hilltown'da da varmış iki tane. Orada yoktu yani, teşhirini isterseniz verebilirim dedi. Ama teşhirini almak istemedim yani. O yüzden şimdi Hilltown'a geldik. En sevdiğim yer. O yüzden şimdi almaya gidiyoruz. Bakalım, çok heyecanlı. Umarım. Umarım gerçekten vardır ya. Unutmamışlardır yani, düzgün şey yapmışlardır. Ee, arkadaşlar gittik ve yokmuş orada da. Şimdi dört senedir İzmir'deyim. İlk defa bu A V M'ye geliyorum. İzmir Park diye bir A V M yapmışlar. Hemen inşallah vardır, alınca göstereceğim size. Sonunda kavuştum arkadaşlar. Yani gerçekten bayağı şeydi. Zorlu. Buradan çıkmayacak mıydık?
Büyük gireceğiz.
Ha, gez, gezeceğiz mi? Onda kapanıyordur. Ama sonunda aldığım için mutluyum. Dolayısıyla artık çok daha düzgün fotoğraf, ay videolar <laughs> çekeceğim arkadaşlar. O şekilde. Sonunda ya gerçekten. Şöyle göstereyim. Artık kutu açılsı yaparız. <laughs>
Baby, squeeze me oh so tight. Show me.